Tam kareye tamamlayarak en küçük değerlerini bulunuz. Şimdi x kare eksi iki x artı beş. Şuraya odaklanıyoruz. X karenin katsayısı bir. Eksi ikiyi ikiye böldük. Eksi bir. O zaman ne yazacağız buraya? X eksi birin karesi. Fakat x eksi birin karesini aldığımızda x kare eksi iki x artı bir geliyor. Yani şurada bu bulduğunuz ifadenin karesini ekledik ya bir. O zaman orayı çıkarmamız lazım. Eksi bir diyorum. Artı beş diyeceğiz. E ne geliyor sonuç olarak? X eksi birin karesi artı dört. Bu ifadenin en küçük değerini bulunuz. Şimdi karesel bir ifade mesela a kare hep sıfırdan büyük eşittir. Yani minimum değeri sıfır olur. E, kareli bir ifadenin minimum değeri sıfırsa burası minimum sıfır olacaktır. O halde dört eklediğimizde minimum değeri ne olacaktır? dört. Y kare eksi üç y artı üç. Eksi üçü ikiye böldüm. Eksi üç bölü iki oldu. O zaman bunun karesini alırsak eksi üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört. Bakın orası ne geldi? Y eksi üç bölü iki yazdık. Bunun karesi dokuz bölü dört geldi. Çıkartacağız. Eksi dokuz bölü dört diyoruz. Bir de ne var? Artı üç var. Daha da düzenlersek y eksi üçün karesi eksi dokuz bölü dört artı üçten artı üç bölü dört gelir. Bakın bu ifade buna eşitmiş. Alabileceği en küçük değer için gene kareli ifadeden hareket ediyoruz. Kareli bir ifade en küçük sıfır olabilir. sıfır artı üç bölü dörtten minimum değeri üç bölü dört gelmiş oldu gençler. iki x kare eksi beş x artı dört. Burada şuna dikkat edin. Önce iki parantezini alıyoruz. X kare eksi beş x bölü iki gelmiş oldu. Bir de artı dört var. Şimdi eksi beş bölü iki. Eksi beş bölü ikiyi ikiye böldüğümde eksi beş bölü dört olur. O zaman orası x kare, daha doğrusu x kare yazmayalım. Şöyle x eksi beş bölü iki ikiye böldük. Eksi beş bölü dört oldu. Bunun karesi diyoruz. Karesi ne oluyor eksi beş bölü dördün? yirmi beş bölü on altı. yirmi beş bölü on altıyı çıkartıyorum. Bakın bunu parantez içinde yapıyorum. Artı dört. Sonra ikiyi içeriye dağıtacağız. Bu önemli. iki çarpı x eksi beş bölü dördün karesi. iki çarpı eksi yirmi beş bölü on altı. Eksi yirmi beş bölü sekiz artı dört.
iki çarpı x eksi beş bölü dörtün karesi otuz iki eksi yirmi beş artı yedi bölü sekiz. Bakın gene karesel bir ifade var gençler. Bunun alabileceği minimum değer sıfırdır. iki çarpı sıfır artı yedi bölü sekizden minimum değerini yedi bölü sekiz olarak bulmuş oluruz. Gelelim ikinci soruya. A eksi b'nin en küçük değeri kaçtır? Bunları çıkartalım. Çıkartırsak x kare eksi iki x artı on eksi eksi x kare artı altı x eksi dört. Ne geliyor? iki x kare eksi sekiz x artı on dört geliyor. Bakın iki parantezini alıyorum. Ne oluyor? X kare eksi dört x e, artı yedi oldu. Hatta şu ikisini alalım. Şöyle yapalım. Artı on dört olarak kalsın bu. X kare eksi dört x. Eksi dördü ikiye böldüm. Eksi iki. Nereden geliyor bu? O zaman x eksi ikinin karesinden. Fakat ben buraya dört eklediğime göre dört çıkartacağım. Artı on dört. ikiyi içeriye dağıtırsak iki çarpı x eksi ikinin karesi eksi sekiz artı on dört olur. E bu durumda a eksi b neye eşit oldu? iki çarpı x eksi ikinin karesi artı altıya. Bu ifadenin en küçük değeri. Karesel bir ifade en küçük sıfırdır. Şurası sıfır. altı eklediğimde minimum değerine gelir. altı gelmiş olur. Böylece cevabı altı olarak bulduk gençler ve kazanım otuz üçü tamamladık. Sonraki videolarda görüşmek üzere.